Hiç fark ettin mi? Kendimize başkasına davrandığımızdan çok daha acımasız davranıyoruz. En küçük hatada yetersizim, nasıl böyle bir hata yaptım diye yükleniyoruz. O iç ses en acımasız eleştirmenimiz oluyor. Oysa aynı şeyi bir arkadaşımız yaşasa ona sarılır, hata yapman normal deriz. Ama kendimize gelince hiç affımız yok. Sıfır tolerans. Psikolojide buna içsel eleştirmen deniyor. Seni sürekli hırpalayan o ses aslında seni motive etmiyor. Tam tersine özgüvenini zedeliyor. Peki hiç düşündün mü? Kendine bu kadar sert davranmasaydın belki daha cesur, huzurlu, belki de daha kendin gibi olurdun. Kendine kızmak yerine ben de insanım ve hata yapabilirim demeyi hatırlat. Göreceksin, omuzundaki yük zamanla azalacak. Çünkü bazen en çok ihtiyacımız olan şey başkalarının değil, kendi şefkatimizdir. O yüzden kendine bu kadar yüklenme.